Şimdi mesela Amerika'da, yani bunda Amerika'da bulunduğum dönem içerisinde böyle bir 11 Eylül sonrasıydı. Orada 11 Eylül'e Amerikan toplumunun bakışı üzerine şey yapıyorlardı. Böyle ahlaki, birisinin bir sunumu vardı. Ahlaki açıdan yani meseleyi değerlendirme çerçevesinde enteresan bir sunumdu. Yani orada şu Oklahoma'da daha önce bir şey olmuştu.
Bombacı. Tamam bombacı.
Evet, bir Oklahoma bombacısı vardı malum. Eski, sonradan çıktı hani eski emekli değil eski bir asker böyle bir şey filan hani 300'ün üzerinde yanılmıyorsam şey, çok vahşice bir şey.
Çok evet, vardı.
300'ün öyle bir bomba koymuş ki değil mi? 300'ün üzerinde insanın ölümüne sebep oldu, 400'e yakın. Mesela o sunumu yapan kişi sen dedi burada hemen ne yaptı dedi Amerikan toplumu. Beyaz bir Amerikalının bunu yapabileceğini hiç şey düşünmediler.
Düşünmedi.
Hemen akıllarına ne geldi? Bir, Müslümanlardır. Çünkü Müslümanlar medyanın şeyi var.
Hı.
Müslümanlar eşittir terörist diye bir çalışması var.
Çalışması.
Veya Hispaniktir, veya Uzak Doğuludur, veya Amerikalıdır ama siyahidir.
Hı.
Hiç akla gelmeyen şey olduğu orada görüldü.
Beyaz Amerikalı çıktı.
Bir, evet, beyaz Amerikalı. O 400'e yakın insanı vahşice bir bombayla katleden şey cani. Yani oradan alarak hani burada şimdi o hani 11 Eylül için ne bileyim işte El-Kaide ile bağlantılı unsurlar filan şey çıkmış ama bu dedi olayın gerçeği budur değildir ama şey diyordu, burada bizim toplum olarak kendimizi sorgulamamız gereken bir şey var.
Hı.
Niye kötülüğü ve kötüleri bizim gibi olmayanlardan hep şey bekliyoruz? Niye yansıtıyoruz? Niye bizden birinin kötülük yapabiliyor olacağı en son aklımıza geliyor? Veya niye başkalarının yaptığı kötülükleri fark edebiliyoruz da bizim başkalarına yaptığımız kötülüklere dair hep bir açıklamamız var.
Yaptığımızı fark edelim.
Yani burada demişti çok büyük bir ahlaki problem var demişti.
Can alıcı sorular.
Evet, mesela değil mi? Şimdi de yakın mesela dönemde yaşanan bir örneğini nasıl görüyoruz? Mesela bir yerde bir olay oluyor. İnsanlar hemen böyle bir şey, bir göçmene yazalım. Bir Suriyelinin, bir Afgan'ın defterine yazalım diye böyle hazır bekleyen, hatta bu yolda mesela sosyal medya açısından bakarsak manipülasyon yapan, yalan yanlış damgalayıcı haber yayanlar var. Niye? Çünkü yani, misal hani Türklerden hata sadır olmaz.
Bizden değil yani.
Yani bir kötü bir fiil yapılmışsa o Türk olmayan biri tarafından yapılmıştır veya daha genel olarak Türkiye vatandaşı diyelim. Orada etnik kısımdan ayırıyor diyelim. Bu defa Türkiye vatandaşlarından sadır olmaz, başkasından şey olur.
Evet.
Veya daha içeriye geldiğimizde yani bu memleketine göre, değil mi? Partisine göre, ideolojisine göre, takımına göre, cemaatine göre diye.
Takımına göre.
Evet.